Ee, selamlar herkese. Ben Korhan. Ee, Avatar ekibinde Software Engineer olarak çalışıyorum. Ee, bugün Clean Code Sessions kapsamında Unit Test ve e, Classes konusunu anlatacağım. Ee, Unit Test ile başlayalım. Ee, Test Driven Development'ın üç tane kuralı var. Ee, birinci kuralımız, başarısız olan bir unit test yazmadan production için kod yazmamalıyız. Ee, ikinci kuralımız, başarısız olan testimizi başarılıya çevirmemiz lazım e, refactor ederek. Ve son kuralımız da bu e, başarısız olan testi başarılıya çevirirken gerekli olan kadar refactor etmemiz gerektiğine dair kodumuzu. E, ikinci kısmımız da e, testlerimizi temiz tutmak. Bu e, burada temel mottomuz aslında temiz yazılmayan testlerin hiç test yazılmamasından daha kötü olduğu. Çünkü production kodu kadar test kodlarımızı da değiştiriyoruz ve e, bu test kodları temiz olmadığı zaman değiştirmesi de bir o kadar zor oluyor. E, Test Enabilities diye bir alt başlığı var bunun. Yani buradaki e, aslında kodumuzu flexible, maintainable ve reusable kılan şey unit test. E, eğer unit test yazma, yazma, e, yazmışsak kodumuza değişiklik yaparken hani korkmamıza bir tık daha gerek kalmıyor. Ama testlerin olmadığı bir senaryoda yaptığımız her değişiklik aynı zamanda olası bir bug olarak bize geri dönebiliyor. E, her şeyden bağımsız olarak eğer testlerimiz olmazsa bu bug durumundan dolayı çekincelerimiz oluyor günün sonunda ve bu yüzden e, test coverage'ımızı aslında ne kadar yüksek tutarsak kendimizi de o kadar güvende hissetmiş oluyoruz. E, üçüncü kısım temiz testlerle ilgili. Burada görseldeki kod bloklarına bakarsanız ne kadar karmaşık bir şekilde yazdığını, yazıldığını görürsünüz zaten. Burada e, testlerimizin clean olması için okunabilirliğin belki de production kodundan bile daha önemli olduğunu görebiliyoruz aslında. E, buradaki görselde de biraz önceki kodun sadeleştirilmiş halini görebiliriz. E, burada yapılanları inceleyecek olursak anlayacaklarımız şu şekilde buradan. E, demek istediklerimizi olabildiğince sade bir şekilde ifade etmemiz lazım test yazarken. Ve testleri yaz, yazdığımız dilin e, A P I'larından faydalanmaktan çekinmememiz gerekiyor. Bu A P I'ler hem bizim test yazmamızı e, hem de okuyanın anlamasını kolaylaştırmak için varlar günün sonunda. Ve e, son olarak da test ortamında yaptığımız bazı şeyleri production ortamında belki de asla yapmayabiliriz. Gayet normal ama e, günün sonunda yine production kodunu yazmaya ne kadar dikkat ediyorsak aynı şekilde test kodunda bu şekilde bu, e, bu seviyede dikkat ederek yazmamız gerekiyor. E, her test başına bir kontrol yapılması. Buradaki görselde de bu biraz önceki kodda Kodun iyileştirilmelerinin bir tık daha öteye taşındığını görüyoruz. E, normalde tek bir test varken bunu iki teste bölünüp tek bir e, kontrol yapılmış bunların hepsinde. E, ama bu kural böyle bir tık daha e, hani e, nice to have şeklinde kalıyor aslında. E, test yazarken hani birden çok e, assert kullanmaktan çekinmememiz gerekiyor. Uygulayabili, e, uygulayabildiğimiz yerlerde bu kuralı uygulamayız şeklinde yaklaşmak bir tık daha sağlıklı. Ve son olarak first, bu da testlerimizin nasıl olması gerektiğine dair aslında. Ee, bunları açacak olursak testlerimizin hızlı olması gerekiyor ki onları sık sık çalıştırmaktan çekinmeyelim. Ee, birbirinden bağımsız olmalılar. Bu sayede istediğimiz sırayla onları çalıştırabiliriz. Yani birbirlerine dependent olmamaları gerekiyor. Ee, testlerimiz her ortamda tekrarlanabilir olmalı. Eğer bunu sağlayamazsak neden başarısız olduklarına dair sürekli bir bahanemiz olmuş oluyor. Ee, testlerimiz bir e, boolean sonucu olması gerekiyor. Bunu da, bunun sebebi de loglara bakarak testimizin geçip geçmediğini araştır, araştırmamamız için aslında. Ee, ve son olarak da testlerimizi zamanında yazmamız gerektiğini söylüyor bize kitap. Ee, burada production kodunu yazmadan önce yazmamız çok daha sağlıklı e, oluyor. Diğer türlü production kodun, kodumuzun test edilebilirliği hem daha zor hale gel- gelmiş oluyor hem de bir yerden sonrasında production kodu zaten yapıldığı şeklinde düşüncelere yol açabiliyor aslında. Ee, unit test kısmı bu kadardı. Class'larla ilgili e, kısımla devam edelim isterseniz. E, burada da class'larımızı organize ederken public static nasıl, yani nasıl organize etmemiz gerektiğine dair bir sıra vermiş bize aslında. E, bu sırada şu şekilde: public static constant'lar ile başlamamız gerektiğini söylüyor ve sonrasında bunları private olanlar takip etmesi gerektiğini söylemiş. E, constant'lardan sonra private instance variable'larımız ve public fonksiyonlarımızın gelmesi gerek, gerekiyor. E, en son olarak da bu public fonksiyonlardan sonra e, private utility fonksiyonlarımız e, bu public fonks- fonksiyonları takip etmeli. E, sınıf class'larımız olabildiğince küçük olmalı bunun haricinde. E, görseldeki gibi bir e, class yapısı yazmamalıyız. Nedeni zaten buradaki yapıdan az çok anlaşılabiliyor bence. E, burada küçük class'lar temel kural, e, temel kuralımız olarak baz alabiliriz küçük class'lar yazmayı ama bunun sonrasında da akılda ne kadar küçük sorusu geliyor. E, burada fonksiyonlarda bu e, küçük olma durumunu line sayısıyla ölçebilirken class yapısında farklı e, fonksiyonlardan farklı olarak bir tık daha sorumluluklarını sayarak yapabiliriz. E, burada da günün sonunda aslında tek bir tane sorumlu olması gerektiğini e, söylüyor bize kitap class'ların. E, hani bunu anlamak için de mesela class'ın e, isminden yola çıkabiliriz. E, eğer bir class'ı isimlendirmede kafa karışıklığı yaşıyorsak e, bu class'ın olması gerekenden büyük olduğuna dair bize bir ipucu vermiş oluyor diyebiliriz. E, burada class'ların sonunda kullandığımız service, manager gibi kelimeler nispeten yapmak istediğimiz durumun önüne geçiyor örnek olarak ve class'ın daha fazla sorumluluk almasına neden oluyoruz burada.
E, aynı zamanda yazdığımız class için bir description tanımlamak istediğimiz zaman yirmi beş kelime ile bunu anlatabiliyor olmamız bekleniyor bizden. Ve bu kelimeler içerisinde eğer veya ama kelimeleri olmaması gerekiyor. Yani bunu yaptığımız zaman aslında yine dallanıp budaklanmış oluyor class'lar. Ee, bunları dediklerimizi takip eden, ta, e, takiben Solid'in e, Single Responsibility ilkesini konuşabiliriz bu durumla ilgili. E, S R P bir class veya modülün değişmek için sadece tek bir nedeni olması gerektiğini savunuyor. E, burada da bir class için hem sorumluluk hem de boyut olarak ne kadar küçük olması gerektiğini bu sözden anlayabiliriz aslında. Ve sistemlerimizde sistemlerimizin birçok küçük class'tan oluşmasını, e, daha az sayıda büyük class'tan oluşmasını tercih etmemiz gerektiğini anlıyoruz. E, yine benzer şekilde class'larımızın az sayıda e, instance variable'larının olmasını ve e, bu metodlarının bu variable'lardan bir veya daha fazlasını değiştirmesini bekliyoruz. E, metodların değiştirdiği variable sayısı arttıkça kohezyon da aynı şekilde artıyor. Burada e, kohezyonun yüksek olması ise metodlarımızın ve variable'ların karşılıklı olarak birbirlerine bağımlılıklarının fazla olmasını sağlıyor ve e, logical anlamda baktığımızda bir bütün olmalarını sağlamış oluyor. Bu yüzden e, bunun yük, e, yüksek olmasını istiyoruz günün sonunda. E, son olarak değişikliklere karşı class, e, class'ımızı nasıl organize etmemiz gerektiğine bakalım. Burada da aslında yine Solid'in e, open closed ilkesine e, baz alabiliriz kendimize. Ya, e, class'ımızın davranışını, ha, bundan ne an, anlamamız gerekiyor dersek open closed ilkesinden de e, class, yapılacak değişiklikler e, class'ımızın davranışını değiştirilmemeli ama yeni özellikler kazanabilmeli class'ımız. E, buradaki örnekteki gibi bir S Q L class'ımız olduğunu düşünelim. Tüm işlemlerin tek bir class üzerinde yapıldığını görüyorsunuz aslında burada. Ama bunun yerine e, S Q L class'ını baz alacak şekilde ayrıştırmaları yaptığımız senaryoda e, hem open closed ilkesine bağlı ve sonradan gelecek olan e, değişikliklere de aslında daha uygun bir e, yapı elde etmiş oluyoruz günün sonunda. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. Sorunuz varsa alabilirim.
Şimdi kolay, iyzico.